Sevgilim.
Tuğba'cığım.
Anne.
Annem. Filiz nasıl oldu tatlım?
Kendine gelmedi henüz. Doktorlar kesin bir şey söylemiyor.
Merak etme, iyileşecektir. Hatta yarın taburcu ederler.
İnşallah anne. Teyzem nerede, gelmedi mi?
Teyzen kendini pek iyi hissetmiyor Tuğba'cığım, o yüzden gelmedi. Ben de Nesrinler gitti diye haber verdin, ondan geldim.
Anne.
E canım.
İyi ki geldin.
Kuzum, kuzum, kuzum. Babaannen nerede canım?
Babaannem biraz fenalaştı. Koridorun sonundaki odada dinleniyor.
Böyle ani gelişmeler onu çok etkiliyor. Kim bilir nasıl üzülmüştür, korkmuştur.
Dünden beri hep ağladı.
Tuğba'cığım, ben bir Filiz'e bakayım kapı arasında.
Anne. Doktor içerideydi. Zaten kendine gelmedi henüz. Önce babaanneme bakalım, tekrar geliriz seninle.
Tamam. Olur, olur. Gel canım.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.